Yetim çığlıklarımı duyurmak üzere sana, sana koşup geldim. İliştir beni memnu bahtına.
Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak Monna Rosa.
Bir yol buldum öteye geçerek gözlerinden. İşte yeni bir dünya peygamber sözlerinden. Ölüm bize ne uzak, bize ne yakın ölüm. Ölümsüzlüğü tattık, bize ne yapsın ölüm.
Artık ne Zekeriya ve ne İsa var, sararmış bir tomar gibi mucizeler, ölülerin dirilişi şifa veren kelimeler ve ne de Miraç'tan bir iz, yerden yükselen kaya ve Kudüs şehri. Yeryüzüne, yeryüzü kadısına hüküm ki haksız yere bir insanı öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Ve haksız yere insan öldürenin cezası ölüm ve fitne, arzı fesada verme, daha büyük suç yok adam öldürmekten. Fitne bastırılıncaya kadar savaşın, yeryüzünden fesat kalkıncaya kadar ey insanlık, ey insanlar, ey gündüzden daha gündüz, hakikatten daha hakikat Müslümanlar.
Saçlarını ruhumun evliyalarınca örülen, tarif edilmez güllerin yankısı gözlerin. Gözlerin kaç kişinin gözlerinde gezinir? Sen kaç köşeli yıldızsın? Fabrika dumanlarında resmin, kirli ve temiz haritaları doldurmuşsun. Hatırasız ve geleceksiz bir iç deniz gibi aşka veda etmiş topraklarda durmuşsun.
Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş. Kor kor ateşler yanıyor içimde. Aşkın beni kül ediyor.
Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle.
Sorma, yangınlardayım zaman zaman. Sorma, utanırım sorma.
Söyleyemem sorma, nöbetlerdeyim. Kalbin aynasıdır, yalan söyler mi? Yar yar, yalan söyler mi?